Megamag'ten herkese merhaba. Ben Yaren. Birbirinden sansasyonel haberlerimizle yine karşınızdayız. Hazırsanız ilk haberimizle hemencecik başlayalım. Aras Bulut İynemli'nin canlandırdığı Disney Plus'ta yayınlanan Atatürk filmiyle ilgili çıkan polemikleri biliyorsunuz. Ermeni lobilerine boyun eğdiği iddia edilerek Aras Bulut İynemli'nin başrol olduğu Atatürk dizisinin yayınlanmama kararından sonra ünlüler camiasında bir ayaklanma başlatılmış ve Disney Plus eleştiri yağmuruna tutulmuştu. Bazı ünlü isimlerimizin eleştirileri de eleştirilirken bu duruma sessiz kalan ünlü isimlerimizin yanında Aras Bulut İynemli de vardı. Bir başrol olarak tüm gözler onun üzerine çevrilmişken eleştirilerin odağı olan İynemli mektup yazarak kendini açıklamaya çalıştı. Geçtiğimiz günlerde Atatürk dizisinin fragmanını paylaşmasıyla tepkilerin odağı olan oyuncu bu durumu hiç hak etmediğini söyleyerek ben filmimize taşıdığı mesaja ve seyircimize hissettireceklerine kefilim dedi. Ayrıca İynemli onu derinden üzen konunun bir Türk genci olarak sorgulanması olduğunu da dile getirdi. Kendisini hedef tahtasına konulmuş gibi hissettiğini söyleyen oyuncu, oyuncuların film dışındaki tartışmalara çekilmesinin de eserin taşıdığı anlamın vermek istediği mesajların perdelenmesi anlamına geleceğini düşünüyorum ifadelerini kullandı. Parmakla gösterilen mutluluklarının ardından boşanmalarıyla bizi derinden yaralayan Arzum Onan ve Mehmet Aslantuğ cephesinde hala sular durulmamış gibi. Boşanmalarının ardından çift hakkında birçok iddia ortaya atılırken Mehmet Aslantuğ'un ihanet iddiaları gündeme damgasını vurmuştu. Daha önce hiç sözlü bir şekilde bu konu hakkında açıklama yapmayan Aslantuğ sessizliğini bozdu. İhanet iddialarını sosyal medyasından paylaştığı video ile keskin bir dille inkar eden Aslantuğ, boşanma kararını Arzum Onan'ın aldığını ve bu süreçte çok acı çektiğini dile getirdi. Hiçbir şeyin yazıldığı çizildiği gibi olmadığını söyleyen Mehmet Aslantuğ bu üzüntü dolu videosunu sosyal medya hesabında bu sayfanın bizzat kayda alarak yaptığım en zor açıklamasıdır. Epeyce hassas olduğum duygunun açıklamasıdır sözleriyle paylaşması da dikkat çekti. Siyah tişört denince ilk akla gelen isim olan Acun Ilıcalı'dan samimi açıklamalar geldi. İngiltere'de takım alana kadar hiç montu olmadığını söyleyen Ilıcalı sürekli Dominik'te olduğu ve kış görmediği için mont alma gereksiniminde bulunmadığını dile getirdi. yirmi yıldır montu olmadığını söyleyen Ilıcalı şimdi Hull City için sekiz on tane mont aldığını söyledi.
Yani bu adam zengin. Gerçek zengin. Has zengin.
<laughs> Has zengin. Serdar Ortaç'la iki bin on dört yılında nikah masasına oturan ve iki bin on dokuz yılında da tek celsede boşanan Chloe ilk kez yaşadıklarını anlattı. Serdar yalanları atarken iyiydi. Serdar Ortaç'ın olaylı canlı yayınlarından sonra artık sessizliğini bozan Chloe, Ortaç'ın kumar bağımlısı olduğundan ve kendisinden çok kumarı sevdiğinden bahsetti. Chloe, Ortaç'ın kumar için takılarını sattığını da dile getirdi. Boşanma kararı aldığı günden de bahseden model iki bin on sekiz yılında Miami'de geçirdiği trafik kazası sonucu hastanede yatarken Ortaç'ın onu yalnız bıraktığını söyleyerek Serdar'ı görüntülü aradığımda bana eskisi kadar güzel olmayacaksın.
Sana iyi oldu, beni burada yalnız bıraktın diyordu. Boşanmak isteyince de ben de seni istemiyorum, bak ne hale geldin, yüzün çirkinleşti açıklamasıyla herkesi şaşkına çevirdi. Irkında boşanma hoş karşılanmadığı için hep sabrettiğini söyleyen Chloe, Serdar Ortaç'ın söylediğinin aksine Ortaç'tan para almadığını söyleyerek şarkıcıdan hiçbir şey istemediğini dile getirdi. Yıllardır bel fıtığı sorunu yaşayan Emel Sayın çareyi süperstar Ajda Pekkan'ın doktorunda buldu. Daha önce iki kez ameliyat olan Emel Sayın fıtık yüzünden yürümekte zorlanmaya başlayınca üçüncü kez bıçak altına yatmaya karar verdi. Bu kez kendisini meslektaşı ve yaşıtı Ajda Pekkan'ın doktorunun sihirli ellerine bırakan Sayın'a geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Megamag'ten bugünlük bu kadar. Magazin haberlerimizi çok yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir diğer Mega Mag videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.